Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Baz. Görev.
Another day, another life saved.
Ben bu görevini hiç sevmiyorum. Bu arada Öpesar Bek çıktı. Hayırlı olmasın. Pıs, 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 pıs. Arkadaşlar oyuna eve gelmiş, benim haberim yok.
But you deserve that.
Oyuna eve geliyor, benim haberim olmuyor. Doğum patlaması. Belki herkesin bir işe yaradığına inanır. Bebeklerini beslemeye yaradığını. Allah, bu nasıl açıklamaydı şimdi eve? Şöyle bir şey. Üstünde kalp mi var? Bir şey var ama. Hoşça kal adlı bir aksesuar ve sıra dışı sıra dışı sıra ne lan? Hadi bakalım.
Ready for duty.
Bu yerden ben mega kutuyu alacağız. O mega kutu var ya, mega kutu. Onu alacağız. Çok sinirliyim. O kutuyu almak istiyorum ama alamıyorum. O kadar sinirliyim yani arkadaşlar. Onu ben öldürebilirim. Nerede lan o?
I'm gonna have to write you up.
Sen koltuğu öldürmüşsün. Fake mi? Fake mi Frank mi? Frank dedim. Hı. Al al al. Lan lan. Arkadaşlar bu arada rezil olduk.
Back on the grind.
O ikisini ben öldürebilirim. Oğlum o iş bana.
He. Ben çalıları kontrol ediyorum da çalılarda hiç kimse yok. Hayır, nereden ben anlıyorum? Aha. Çalıya gidince eğer ultim dolarsa o çalıda mecburen bir oluyor. Evet Primo, sen de giyiyorsun zaten. Şunu 20 rütbe yapmasaymışım zaten <coughs>
Another day, another life saved.
Fena öksürüyorum ya. Oğlum daha yeni başladık ya. Sen kaç, sen kaç, sen kaç, kaç, kaç. Ela lütfen kaç.
Trained professional here.
Şöyle arkadaşlar ultimizi doldurak. Gel lan buraya. Selam aleyküm.
Don't be salty. Take a shower. That's a felony. I just wanted to help.
Ana. Efes'in en sevdiği iki karakter arkadaşlar. Takım Elazığ. Edgar'a yaklaştım. Al şimdi ben seni ne yapayım? Ben kaybettim ama.
Az 0 kupa.
Ya iki. Şaka lan, sıfır. Tamam gitti. Ya şurada da yük çıkmadı da şurada bir tane yük çıktı.
Don't mess with the whistle.
Çok iyi. Bazen az çıkıyor. 2 çıkıyor, 1 1 ya da 0 1.
First aid fury.
Kırılın lan.
Aynı zamanda
Allah Allah Allah.
Abi coştu çünkü.
Sen coştun Emre, ben öldüm. Ela kaç. Emre sen gerçekten kaç.
Abi bunu bir üstüme gelen. Abi.
Ready for duty.
Tamam.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar yandan. Benim taktik yandan vuruş. Arkadaşlar Allah yandan Frank'i çıkış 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 diye öldürmek.
Stand back. Trained professional here.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Abi ortaya gel.
To the rescue!
Selamünaleyküm birader. Hadi ben şuraya kaçar. Ya derim. Kardeşim.
Abi.
Lan lan lan. Lan lan lan. O.
The suit.
Kim öldü?
İçim öldü. Lan.
Abi önce sen öldürdün.
No one drowns when I'm around.
Önce kim oldu?
Uf. Kim olacak? Ben. Yok yok. Spike. Şu an çok kızgınım arkadaşlar. Az önceki Spike beni çok kötü öldürdü.
Evet.
Onu aslında sarma atsaydım.
Abi en sevdiğim karakterlerden birisi.
Tek. Evet, en sevdiğim karakter beni öldürdü arkadaşlar.
Saber.
Çok iyi.
Çok komik. Evet, çok komik.
Hiç komik değil.
Ya ben ya ortaya gidelim. Bir de ortada yük var mı?
Yok.
O zaman gitme.
Bakayım yok. Abi iki yük var.
Oğlum iki yük varsa niye yük yok burada?
Ulan görmedim. Bu etek ben yuvarlar var. Oy, abi gördüm.
Gel lan buraya. Sen al, al. Lan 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 lan. Bak oğlum bak yine ölürsem senin yüzünden öleceğim.
Nerede o?
Ha bak bak.
Gittim orada.
Eyüp Ensar ultisini çeker. Enes kızar.
Selamun aleyküm. Abi ben burada
Ya şu kol öldürek ya. Aşağıda sıkıştırma yukarıdan.
Allah.
Sağ ol kardeşim. Senin yüzünden ultim dolmadı. Çok kızdım şu anda. Ultimin dolmasını isterken dolmamış. Allah. Oh be.
Benim bitti baba.
Oh benim de bitti ya.
Benim.
Arkadaşlar mega kutumuzu hemen açalım.
8 yazsam mı? 7 yazdım.
Arkadaşlar 7 yazdı. Hayırlı olmayacak.
Hayırsız.
Aa, yok.
Gelmiyor bak. 7 yazdı ilk defa geldi.
Arkadaşlar. Şu an o kadar kızgınım ki. Şuraya hemen.
Öyle burası gelmiş. Bak. 7 seslene.
Bu arada bugün bunu oynayamayacağız ama. Neyse görüşürüz. Ve bay bay. Kapansana lan. Neyse hadi bay bay.